Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Dün detay videosu attım ve dün attığım detay videosunun izlenme süresi çok güzeldi. Üstüne üstlük güzel bir like aldı ve de o kadar uzun süredir video atmadıktan sonra detay videosu da güzel izlendi. Yani bu ne demek oluyor ki sen bu videoya güzel bir like atarsan detay videosu kısa zamanda yeniden gelecek demek oluyor. Çünkü bugün detay videosu zamanı. Dün yaptıklarınızdan dolayı. Günlük iki video atmaya devam ediyorum bu arada. Bu böyle dört gün daha devam edecek. Büyük ihtimalle çok güzel günler gelecek arkadaşlar. Çok güzel video serilerim var sizler için. Ve bu sefer normal biri gibi abone isteyeceğim. Kanalım şu an bir nokta sıfır sekiz M N abone diye gözüküyor size büyük ihtimalle. Ve inanın kanalı izleyenler yüz kişiden sadece otuz kişi bu kanala abone. O geri kalan yetmiş kişi de abone olursa ben iki milyon bile olmuştum. Fakat olmuyorsunuz. Olmak iki saniyeniz bile almıyor arkadaşlar. Şu an bu videoyu durdurup kanala abone olabilirsiniz. Bir de beğenebilirsiniz. elli bin beğeni, elli bin beğeni, elli bin cidden elli bin beğeni, uzun süredir elli bin beğeni almıyorduk. Harbiden uzun süredir elli bin beğeni almıyordum ya. Cidden şu an, cidden şu an ben beğeni isterim ya. Çok özlerim beğeni. Bir de abone olursunuz zaten. Harbi özlerim aga. Ve ilk detay olarak biraz eski bir detaydan başlayacağım. Nedeni de şu arkadaşlar, bu detayın ne olduğunu anlamadan şimdi göstereceğim detayı anlayamayacaksınız. Savaş topundan sahne önünü seçmeniz gerekiyor. Bu haritayı seçmeden, yani bu eski detayı göstermeden size yeni göstereceğim detayı gösteremem. Çünkü bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi burada top ortada ve etrafta izleyiciler var. İzleyicilerin olduğu konuma dikkat edin. Onlar topu izleyen izleyiciler arkadaşlar. Mesela şu an top buraya doğru gidiyor. Topu buraya attım ve gördüğünüz gibi robotun kafası oraya doğru çevrildi. Mesela topu buraya atıyorum. Robot topu izliyor arkadaşlar. Bunu bir kenara kazıyın çünkü ben bunu önceden göstermiştim. Fakat şimdi göstermek istediğim şey bu değil. Şimdi oyundan çıkacağız ve oyuna tekrardan gireceğiz ama gireceğimiz elmas kapmaca haritası olacak. Elmas kapmacada yeni gelmiş haritalardan bir tanesi. Yılan dükkanında biliyorsunuz yeni bir tema var. Arena Folie'de yeni bir tema var. Biz Red Herring'e girelim. Buradan robotları kapatalım. Şimdi anlatmak istediğim şey şu. Yeni gelmiş temada aşağıda biliyorsunuz albay ruff bizi izliyor. Ve albay ruff etrafı gözetlerken siz nereye giderseniz albay ruff da kafasını oraya çeviriyor arkadaşlar. Mesela biz buraya gittik, albay ruff bizi izliyor. Topu izlediği gibi biz sola gidiyoruz ve albay ruff bizi burada gene izliyor arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars bir sistem kurmuş. Siz nereye giderseniz gidin oraya gözetliyor. Mesela albay ruff şu an sola bakıyor. Ben buradan tam olarak şuraya atlarsam birden ne yapacak? Kafasını hızlı mı çevirecek? Gördüğünüz gibi birden sağa baktı arkadaşlar. Yani bura demek oluyor ki oyunda albay ruff sizi izleyecek. Büyük ihtimalle oyuna albay ruff gelince, yani bu da bir Şubat'ta oluyor, albay ruff oradan kaybolacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi durmadan bizi izliyor. Bu ilk detayımızda güzel minik böyle eski bir detaylardan bir tanesiydi. Şimdi yenisine geçelim. Şimdi size garip bir şey göstereceğim. Garip bir şey göstermem kısa bir detay olacak. Uzun bir detay olmayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna Gale diye bir tane karakter var. Çok hızlı konuşmak istiyorum. Gale'in iki tane kostümü var. Bir tanesi normal Gale, bir tanesi tüccar Gale. Bunların animasyonları sneak peek'lerde aynıdır arkadaşlar. Mesela işte şöyle göstermek istiyorum. Şu hareketin aynısını, şu şu hareketin aynısını, Gale'in şapkasının attığı hareketin aynısını Tüccar Gale'in yaptığını düşünün. Tüccar Gale'in yaptığı şeyle normal Gale'in yaptığı şey aynıydı. Sinekliklerde bu şekildeydi. Bu güzel bir detaydı. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Oyunda bir sürü pin var ve pinler hakkında çoğu şeyi bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Çoğunuz o rozetleri kullanmıyor bile. Ben buradan bir şey göstermek istiyorum size. Çift hesaplaşmaya girin. Herhangi bir çift hesaplaşma. Biliyorsunuz hesaplaşma haritalarında takım arkadaşınız neredeyse sizin takım arkadaşınızı görmeniz için bir tane mavi bir tane simge ortaya çıkıyor. Mesela ben buradan kaybolacağım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane gülücük var arkadaşlar. Ve bu gülücük takım arkadaşı nereye giderse orada olduğunu belirtmek için var. Ama biz oyundan çıkarsak ve ana menüye dönersek, ana menüdeki rozetlerin hepsine bakarsak buradan takım kodu oluşturacağım. Burada gördüğünüz şu sarı ağzını açan gülücük emojisi aynı. Siz çift hesaplaşmada oynarken takım arkadaşınızın nerede olduğunu gösteren emojinin aynısı. Brawl Stars tamamen şekil değiştiriyor. Burada şu an yuvarlak bir emoji görüyorsunuz. Fakat bu hesaplaşma haritasından dikdörtgen bir hale dönüyor. Yani bu da minik bir detay. Bunu da koymak isterim çünkü bir sürü detay var. Güzel detaylar gelmiş. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Like atmayı sen atabilirsin. Cidden like istiyorum senden şu an. Ve şimdi genel ilginç bir şey göstereceğim. Ben şu an yirmi beş bin kupayım. Kupa yolu ödüllerini falan tamamladım. Ve şu an gördüğünüz gibi kupa yolu ödüllerini tamamladığım için bana şuradan bir tane kutu parıldıyor. Fakat önceden sadece kutu parıldamıyordu. Şimdi Berat Ali'nin bir tane videosunu gördüm. Berat Ali'nin videosunda sol üst tarafa dikkatli bakın arkadaşlar. Sol üst tarafta bir tane güç puanı simgesi var ve yanında bir tane yıldız var. Çünkü artık önceden, daha doğrusu önceden bir tane hediyeye ulaşınca, kupa yolundan bir tane ödüle ulaşınca onun yanında yıldız parlıyordu. Fakat artık bu yıldız parlama olayını kaldırdılar. Sadece ödüle ulaşınca ödül gözüküyor arkadaşlar. Burada ekranda gördüğünüz gibi. Bunu siz de görebilirsiniz. Artık sadece burada gördüğünüz gibi ödüller var. Yani artık orada bir yıldız parlamıyor. Bence eski hali daha güzeldi. Şimdiki hali birazcık sağda olmuş. Birazcık oyunun böyle şaşalı olması lazım bana kalırsa. Ve şimdi oyunun bayağı değiştiğini göstermek istiyorum size. Oyunda bazı karakterlerin burada gördüğünüz gibi özellikleri yazıyor. Mesela Tick'in özelliği atıcı olması. Shelly bir savaşçı diye geçiyor. Nita savaşçı diye geçiyor. Bull ağır siklet diye geçiyor. Çünkü bu ağır hayvani bir karakter. El Bron ağır siklet. Daha doğrusu El Primo ağır siklet. Cadılar Bayramı Rosa da ağır siklet. Fakat şu an Carl'a bakarsanız Carl savaşçı diye geçiyor. Ama geçmişte, yani birkaç birkaç ay öncesine gidelim. sekiz dokuz ay öncesine gidelim. sekiz dokuz ay öncesinde Carl arkadaşlar savaşçı değil keskin nişancı olarak geçiyordu. Ekranda gördüğünüz gibi. Yani bu da oyunun ne kadar değiştiği, Carl'ın gücünü ne kadar düşürdüğünü gösteriyor bize. Önceden Carl baltasını atınca direkt insan ölüyordu ve Carl birazcık yamulduktan sonra Carl'ı savaşçı sekmesine koydular ve artık Carl bir keskin nişancı değil bir savaşçı olarak geçiyor. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi diğer detaya geçelim. Bunun gibi bir sürü detay var. Mesela bazı karakterlerin bir sürü özelliği değiştirildi. Bunlar çok fazla var arkadaşlar. Şimdi ise belki de çoğunuzun oyunda hiç kullanmadığı bir tane buton var. Şunları bir alayım. Oyunda çoğunuz kullanmıyor arkadaşlar bunu. Burada artıyı çok fazla kullanıyorsunuz büyük ihtimalle. Fakat altında bir tane böyle mercek işareti var. Merceği hiç tıkladınız mı? Merceğin arka planındaki işaretleri hiç baktınız mı? Merceğin arka planında bir sürü emoji var. Ve bu emojiler yeniden söylediğim gibi Brawl Stars'ın değiştirilmiş emojileri. Mesela burada yuvarlak gülmüş bir tane emoji var. Buradan takım kodu oluştura basıp o emojinin aynısını size göstermek istiyorum. Çünkü Brawl Stars cidden aynı emojileri kaç kez kullanıyor. Mesela böyle dişlerini gösteren iki tane emojiye bakın. Hangisini benzettiniz? Bence sol taraftaki daha çok benziyor. Çünkü aynısı arkadaşlar. Cidden aynı emojiyi Brawl Stars değiştire değiştire bir sürü yerde kullanıyor. Yani Burada oyundaki emojilerin aynısını görebilirsiniz. Mesela yeni gelecek karakter Albay Ruffs'ın emojisi de büyük ihtimalle şimdiki emojilere benzer bir tane emoji olacak. Yani garip garip emojiler göreceğiz oyunda. Şimdi size dostluk maçında olan bir olaydan daha bahsedeceğim. Dostluk maçında bunu göstermem daha mantıklı. Mesela buradan sıcak bölge haritalarına girin. Buradan ben robotları kapatıp botları kapatıp hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum. Şimdi sıcak bölgede burada gördüğünüz gibi bir tane kareyi, bir tane daireyi ele geçirmeye çalışıyorum. Ve bu ele geçirdiğim daire birazdan parlayacak. Fakat daire sadece parlamıyor. Dairenin iç kısmında parlayacak arkadaşlar. Bunu çoğunuz bilmiyordur büyük ihtimalle. Belki de bu modu çok kişi oynamıyor fakat burada bir olay da var. İç kısmı gördüğünüz gibi parlıyor. Fakat sadece ele geçirdiğiniz taraf. Ele geçirmediğiniz taraf parlamıyor. Yani düşman tarafı parlamayacak. Sadece sizin ele geçirdiğiniz taraf parlıyor. Ve ben bunu daha yeni fark ettim. Sadece etrafındaki yıldızların parladığını düşünüyordum. Fakat artık her yer parlıyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Bu da minik bir detay. Bunu aklınıza bir yere iyi kazıyın arkadaşlar. Yani artık oyunda bazı şeylere dikkat etmenizi istiyorum. Bu da dikkat edebileceğiniz şeylerden bir tanesi. Ve oyunda belki de çoğunuz dikkat etmedi. Fakat oyunda ikiz, neredeyse ikiz olan iki tane karakter var. Neredeyse ikiz. Fakat siz bunu büyük ihtimalle anlamadınız. Shelly'e gelin. Shelly'nin kendi kostümünü görmeniz gerekiyor. Bu Shelly'nin kostümü arkadaşlar. Shelly zıplarken ağzını açıyor. Şu Şu kareye dikkatli bakın. Ben ekrana koydum. Ve Shelly'nin ağzını açtığı kare başka bir karakterle çok benziyor. Ve Shelly aslında Amber'ın aynısı arkadaşlar. Amber aslında Shelly. Amber'ın üstüne dikkatli bakın. Amber da birazdan ağzını açacak. Ve Amber'ın şu fotoğrafıyla Shelly'nin şu fotoğrafına bakın. Amber'la Shelly arkadaşlar aynı. Supercell sadece Shelly'nin yüzüne birazcık makyaj yapmış ve onu Amber'a çevirmiş. Aynı, bildiğiniz aynısı. Amber'la Shelly ikiz kardeş gibi bir şey, böyle saçma bir şey olabilir. Fakat mister P'nin içinde Cin'in olduğunu söylemiştim. Bence bu da doğru bir bilgi arkadaşlar. Yani aslında Amber, Shelly garip bir şekilde. Çünkü ikisi de Meksikalı. İkisi de Meksikalı olduğu için ben ikisinin de aynı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikisi de Meksika temasından. Ve yani bence Shelly kılık değiştirerek Amber oluyor. Yani biraz garip gelebilir fakat çünkü aynı karakterler arkadaşlar. Bir de Kaptan Carl diye bir tane karakter var. Benim dükkanımda yok fakat Kaptan Carl'ın karanlık taraf Carl kostümüne bakarsanız bu kostümün aynısı arkadaşlar. Karanlık taraf Carl'ın aynısı Brawl Stars'ın farklı bir oyunundan esinlenilmiş şeklinde geldi oyuna. Yani aslında Clash Royale'den balıkçı karakteri var biliyorsunuz. Balıkçı karakterin aynısını Brawl Stars almış, Carl eklemiş. Yani şu karakter Clash Royale'den gelen balıkçı karakter, Clash Royale'in efsanevi karakterlerinden bir tanesi. Aynı Brawl Stars'a bir ilham olmuş ve Brawl Stars'a karanlık taraf Carl ve Kaptan Carl'ıya ayrı ayrı iki tane kostüm oluşturmuş Brawl Stars'a. Yani Brawl Stars aslında Clash Royale'den ilham almış denilebilir. Ve size oyunun ne kadar değiştiğini göstermek istiyorum. Aslında oyun çok değişti arkadaşlar. Hatta bu videonun başlığı oyun değişti olacak. Oyuna girerken yaş söyleme kısmına gelirsiniz. Yaş söyleme kısmında böyle sürükleme çubuğu vardı biliyorsunuz. Artık o sürükleme çubuğu yok. Sürükleme çubuğu yerine butonlarla bir yaş girebileceğiniz bir menü ortaya gelmiş. Yani artık şöyle bir ekran var karşınızda. Eski ekran bu şekildeydi. Artık oyunda yaş ekranı bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde yaşınızı giriyorsunuz. Bence eski sürükleme ekranı daha hoştu. Yani bu birazcık saçma olmuş bana kalırsa. Eski sürükleme ekranı bence daha güzeldi fakat artık Supercell'in işi belli olmuyor. Brawl Stars'ta böyle bir yaş menüsü eklemişler. Yani Brawl Stars birazcık grafiksel olarak değişiyor fakat siz bunun farkında olmuyorsunuz. Çünkü oyuna yeni başlamadığınız için yaşınızı pek sormuyor size. Ve arkadaşlar Edgar'la ilgili bir detay göstermek istiyorum size. Brawl Stars Edgar'ın bir tane fotoğrafını paylaşmıştı. Edgar dolabına giriyordu ve dolabında bir sürü amblemleri görüyorduk. Dolabında bir sürü çıkartma vardı. Edgar birazcık iyi birisi. Garip bir tipi olabilir fakat Edgar çok iyi bir karakter. Ve Edgar'ın dolabında bir yazı yazıyordu arkadaşlar. Geleneksel uluslararası pembe günü diye bir tane yazı yazıyor. Uluslararası pembe günü dünyada kutlanan bir tane günmüş arkadaşlar ve Nisan ayının ikinci haftasında kutlanıyor. Yani Edgar'ın dolabında uluslararası pembe gününün bir simgesi varsa büyük ihtimalle Nisan'ın ikinci haftasında Edgar'la ilgili bir kostüm gelebilir. Çünkü Edgar pembe gününü kutlayan bir tane karakter ve onu oraya boşuna eklemiş olamazlar. Edgar'la ilgili Nisan ayının ikinci haftasında bir güncelleme gelecek diyorum. Çünkü Nisan ayının ikinci haftası pembe günü ve Edgar'ın dolabında da şu işaret vardı. Yeni güncelleme günü çok heyecanlı olacak diye düşünüyorum. Çünkü köpek maması yiyeceğim. Benim için de birazcık heyecanlı olacak. İlk defa köpek maması yiyeceğim. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.